Kapı orada. Yok ileride. Haydi orada kapı. Kapının olduğu yer belli. Sen kendi arada burada.
Niye burada?
Bahçesi
Bahçesi burada. Çocukluğumuzda. Burası okulun caminin önünde. Cazgı getiriyorlardı. Vatandaş çok olduğu zaman kilim getirirlerdi. Burası serip burada alanda namaz kılınıyordu.
Çalıyı eğelim mi?
Yok.
Bu çalının olduğu yerde kapısı var. Burada. Burada alanda şeker dağıtıyorlardı bize ufaklığımızda.
Nasıl yıkıldı?
Biz onun yapıldığını bilmiyoruz. Ta eskilerden dedelerimizden duyduğumuz bu camide namaz kılınıyordu. Bizler de ufak kopildik, bize burada şeker dağıtıyorlardı. Alanın önünde yeri vardı. Oradan namaz kılıyordu. Kilim milim seriyordu vatandaş altına. Orada Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı kılındığını biliyorum ben. Eskilerde Cuma namazı kılınıyordu burada. Camiler çoğalınca bu cami köreldi gitti.
Nasıl yıkıldı?
Kendiliğinden yıkıldı abi. Biz buranın vatanıyız biz. Buranın adamıyız.
Şimdi restorasyon ile ilgili karar alınmış.
Vallahi bilmiyorum abi ben o kararı yani.
Siz müftüyle falan görüştünüz, ne anlattılar onlar?
Hayır, ben müftüyle falan görüşmedim ben yani.
Caminin ne zaman yapıldı tarih olarak bilmiyorum ben yani ama 700-800 yıl olduğunu söylüyorlar yani, tarihi bir camimiz yani. Aşağıoba Mahallesi Eskişehir'de Aşağıoba Köyü yani. Vakit namazına ve cuma namazına bu camiye geliyorlarmış. Aşağıoba'nın camisi yani ne zaman yapıldığını ben bilmiyorum yani ama 700-800 yıl olduğunu söylüyorlar yani. İnşallah burası restoran olur. Tarihi bir yer. Yazıları halen daha o kadar şeye göre açık alan olduğu için yazıları halen daha mevcut yani. Yapılırsa iyi olur. Böyle müftüyle de görüştüm, Müftü Bey'le görüştüm. Müftü Bey de dedi ki tamam orası dedi restoran olacak dedi yani. Sıkıntı yok dedi. Bir şikayet olmuş yani, şikayet olayı olmuş. Bu şikayet olayında denmiş ki yani caminin bahçesine ağaç dikildi. Hayır, orası adamın kendi tapulu yeri yani. Bahçe aynı görüldüğü gibi yani caminin bahçesi burası. Burada zaten geçen dönemin muhtarı da bana şöyle bir şey dedi. Yani burada iki dönüm bir site alanı olduğunu söyledi. Yazılan yazılar yani. Halen daha vaziyette yani. İşte bu.
Muhtarlıkta falan hiç buradan alın.